Hep gelmişler orada. Kadın, kız, açık var, örtü var, her çeşidi var. Benim yanımda da şey müftüsü, İzmir müftüsü buradan, Türk devletinin ateşesi. Yanında oturuyor, konsolos böyle. Dua ediyorlar, duaya başladı birisi. Ben de amin diyorum onlara. Evet. Müftü şöyle vurdu bana. Dedi Seyfi Hocam dedi. Buyur dedi. Ya bütün dedi bu Kazakistan hep Süleymanlı olmuş dedi ya. Anlayamadım. Hep Süleymanlı olmuş dedi. Süleymancı değil. Süleymancı tabiri yanlış. Doğrusu Süleymanlı.
Hı.
Osmanlı. Değil mi biz? Osmanlı değil miyiz?
İşte Osmanlı diyor.
Ha tamam, Osmanlı'ya şeref duyarız.
Ha, ona, ona dedi.
Ha Süleymanlı. Yani Süleymanlı olmuş dedi ya.
Ya Osmanlı derken
Bütün ha bütün dedi bu. Kazakistan Süleyman. Ne hayır ola dedim. Baksana dedi. Ulan şöyle bir baktım ben. Çoluk, çocuk, kadın, kız böyle dua ediyor. Hacı Bey. Almatı'dan bak. Yani bizim, bizi yani bunun böyle faziletli olduğunu biz Süleymanlılara ait bir şey değil haşa. Sen hacca gittin değil mi?
bu sünnet.
Hacca gittin değil mi?
Evet.
Tamam. Hep böyle dua ekseri. Böyle dua ederler. Ha, böyle de olur. Böyle hiç kaldırmadan da olur. Ama eftali olan eftal, edep. Efendimiz bak buraya. Ne yazıyor burada?
Yani
Oku bak şimdi. on sekiz.
on sekiz.
Onu aç. Hayır hayır böyle yap. Burada ne yazıyor? seksen bir.
seksen bir.
Topla. Topla ama toplayacaksın.
Bin,
Topladığın zaman ne olur? Böyle toplarsın.
Doksan dokuz.
Doksan dokuz.
bin,
doksan dokuz.
Doksan dokuz.
bin yedi yüz şey, doksan, doksan, doksan.
Ne ol? Yok doksan dokuz o. Ya.